Keban Genç Kızılay Temsilciliği tarafından KEBAN'da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle 19 Mayıs Gençlik Şenliği programı düzenlendi. Keban Belediyesi bahçesinde 19 Mayıs şenlikleri kapsamında çeşitli etkinlikler düzenlendi. Etkinlikte müzik dinletisi, bilgi ve halat çekme yarışması yapılırken şiirler okundu, gençlere çeşitli ikramlarda bulunuldu.
Aşkına yar, ölürüm diyar diyar, beni biraz anlasana.
Kurban olurum bal süzen tatlı diline, aşkı kalbime işleyip dikerek sevdim.
Programa katılan Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı gençlere destek amaçlı programa katıldıklarını belirtti.
Kızılay genç kardeşlerimize destek amaçlı geldim. Onların burada tertiplediği bir etkinlik var. O etkinliğe bir de katılım sağladık. Hayırlı uğurlu olsun.
Genç Kızılay Elazığ İl Başkanı Fatih Bozkurt düzenledikleri etkinlik için Genç Kızılay gönüllülerine teşekkür etti.
Bugün Keban ilçemizde Genç Kızılay'ımızın düzenlemiş olduğu gençlik buluşmasına davetliydik. Misafirleri olduk, sağ olsunlar, bu güzel etkinlik düzenledikleri için teşekkür ederiz.
Keban Genç Kızılay temsilcisi Ayşe Şahin tüm gençlerin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı.
Gençlik Haftası sebebiyle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramı'nda Gençlik Şenliği düzenliyoruz. Tüm gençlerimizle oyunlar oynayıp şarkılar söyleyeceğiz. Herkesin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Keban Genç Kızılay Koordinatörü Pirasan Doğan, Genç Kızılay Keban temsilciliği ve gönüllülerinin yapmış oldukları etkinlikten dolayı tebrik etti.